Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Brainrot Çal oynuyoruz. Bu arada Cavallo Virtuoso gelmiş, onu alayım. Evet, sesi biraz arttıracağım. Brainrotlar falan gelirse diye. Arkadaşlar bugün Erdem'le birlikte Lucky Block açacağız. Erdem gel bakalım açalım.
Evet. Hadi bak.
Sence ne gelir?
Bu hangi enderlik?
Mythic, Mythic Gold. Mythic Gold.
Gold yani altın mı geldi?
Hı hı. Sence ne, ne yapabiliriz? Ne gelebilir?
Altın Frigo Camelo gelebilir.
Açıyorum.
Ama altın Spionino Golobino da gelebilir.
Oo!
Tigrillini Watermeloni. Çalayım mı?
Çalma.
Çalıyorum. Ne? Geçemiyorum.
Lucky Block gelmiş gene.
Onu bari ben alsaydım.
Hayır.
Lucky block, lucky block, lucky block.
Ya of ya, benim hiç Lucky Block'um olmadı. Sen iyice olmadı deyince daha da vermiyorsun.
Heh, geldi.
Ya of, bari bir tanesini verseydin bana.
Hayır. <laughs>
O zaman önden çık.
Arkadaşlar bunu da birazdan olunca açarız.
Ben bir gün Lucky Block alırsam sana kesin veririm.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar.
Benim üstüm açılacak mı?
Üstümün açılmasına az kalmış.
Ben bir kere Kokosini mama çalmıştım.
Arkadaşlar bu arada videoda değilken bir şey oldu. Çok güzel bir şey oldu.
O din din dun çaldı.
Arkadaşım bana arkadaşım bana ummadın din dum verdi.
Arkadaşın mı?
Hı hı, bir tane arkadaş.
Beni blok adını.
Pipi. Aa, Pipi Potato geldi nerede?
Eren Bibi Potato mu geldi? Uy!
Arkadaşlar bu arada Er, Erdem Pipi Potato'yu çok seviyor. Her her bulduğunda alıyor.
Pipi potato.
Bak şu Erdem'in Pipi Potato alma sesi geldi.
Strawberry Flamingo.
Strawberry flamingè.
Ay leru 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 le gelin.
Al sen al.
Ben de olduğu için almıyorum. Zaten paraya ihtiyacım yok. Dede de sahura ihtiyacım var.
Leru leru le geldi ve almıyor musun? Tamam ben alacağım o zaman.
Almıyorum. Ya bana T D D sahur çok lazım. Hiç gelmiyor.
Leru leru lerule.
Arkadaşlar bayağı mitik aldık. Ve Lucky Block'tan da mitik gelecek daha. Ya Secret Lucky Block istiyorum ben ya.
Lucky Block'u ben daha çok istiyorum.
Ha, Cavallo Virtuoso gelmiş gene. Üstümde daha fazla yer gerekiyormuş. Arkadaşlar Rhino Tostorito'yu satıyorum.
Benim çok yerim var.
Koş.
Cavallo virtuoso.
Bir tane kişi alıyor.
Ben de alıyorum. Tabii.
Hı, tamam.
Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso.
Neyse, neyse arkadaşlar Erdem'in olsun.
Neyse teşekkür ederim. Bakalım bende Cavallo Virtuoso var mı? Yokmuş, çok iyi.
Alta, alta geldi. Erdem ben sana bıraktım ya.
Ben de soslarını satıyorum.
Erdem alta, altta şu an. Cavallo Virtuoso.
Biliyorum, sağ ol. Hmm, çok sağ ol.
Az daha satacaktım ama ben güveniliyorum.
Neyse üst kattan da toplayayım bir oma din din domundan. Aa dört, dört milyon olmuş.
Benim yedi nokta kırk dört milyonum var.
Acaba Lucky Block ne zaman açılacak? Lucky Block. Pi pi ki pi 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 ki pi.
Tuzak.
Tuzak mı aldın sen?
Bombinli combo.
İnşallah bir tane daha Lucky Block gelir baba.
Bibi Potato'mu çalıyorlar. Bibi Potato'mu çaldılar. Bibi Potato'mu çaldılar.
Üstünü kapatsana. Kokusunu maman çalınıyor.
Pek değerli değil aslında.
O da kokusunu mama da çalındı ama potato değerliydi.
Watch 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 watch.
Nereden bir tane adamın üstü açılmış. Benim benim karşımdaki adamın. Ondan şey al.
Bana bir atmış.
Bir şeyler al.
Aa, Rainbow Ballerina kapısına geliyor.
Ballerina Cappuccina.
Aha leru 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 le gelmiş. Ama ama
Leru leru leru.
Ya hiç mi de sahur gelmiyor?
neden iki tane
Adamda Tralita Tralala var.
onu çalalım. Biz, es biz eskiden çalma operasyonu yapıyorduk arkadaşlar. Gene yapalım mı?
Oğlum adamda bir tane Tralita Tralala var. Samini Spandereni var.
Coco Fanto Elefante.
Adamdan Cocofanto Elefanto çalıyorum.
Adamda Gondol da var. Matmadan Mahmat var. Tipi Topi Toka var.
Oo. Adam.
Alesino var.
Hangi adamı?
Adı Coca-Cola Colt.
Ben onun üstüne şey tuzak yerleştiriyorum.
Ben de tuzak yerleştirdim.
Ben tuzak, ben üç tane yerleştirdim.
Ben de bir tane yerleştirdim. Nasıl üç tane yerleştirdim?
Çünkü üç tane aldım. Ben o adam bir şey çalıyordu. Ondan şey aldım. Onu tokatladım ve çalamadı. Ha! İnşallah Lucky Block'umu çalmaz. Arkadaşlar deru leru le. Arkadaşlar bu arada bu aralar çok fazla şey geliyor. Bu, bu, bu aralar bayağı bir mitik geliyor.
Bir de üst katına koyayım bir tane kilit.
Ben nereye geliyorsa geliyor.
Ama koyayım.
Üst katına üst, üst katıma geliyor, alt katıma geliyor. Bir yere geliyor.
Bobilli kombo maç. Bobilli combo var dostum.
An adam Nubini Pizzanini alacak galiba.
Eren baksana ya.
Ne oldu?
E e e.
Arkadaşlar no. Arkadaşlar şimdi videoda bir şeyler falan çalmayı deneriz de Lucky Block'un açılmasını bekliyorum. Bir de üstümü
Ya T T T sahur ver bana ya.
Boneca Ambalabu.
arkadaşlar, aa Pipi Potato ha değil.
Eren Talba Difero gelmiş.
Tim Cheese geldi.
Adamı doldur.
Erdem Tim Cheese geldi, onu al.
Adamı dondurdum. Tim Cheese mi gel? Yok almayacağım.
Neden? Bir beri beri bir kustikus bombikus al.
Svinina Bombardino.
Bombardino nasıl aldım? Ayran.
Erdem üstüm açıldı.
Ulan bu Fırtına. Kimin üstü?
Glorbo Fruttodrillo.
Benim adam
Eren ben birinden Tigrilini vatı o benim. Ay o senin. Ya ben niye sevindim bombardino aldım acaba?
bir şey alırsak ve hemen satarsak daha kötü fiyatına satıyoruz ha. Yani param boşa gidiyor.
Chef Crabracadabra.
Şef krab dura krab dura krab dura krab dura.
Şef Krabba Krabba.
O din din dun istiyoruz. Din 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 dun istiyoruz.
Ha bom bom.
<gasps> Bomba mini kusini geliyor Eren.
Bombomini Gussini. Berber Patapim.
Ya ne? Tralita tralala aldı adam.
Bombomini Gussini.
Nerede tralala tralala?
Şu adamda var.
Çaldı mı?
Koku falan telefon tuttu. En son alıyordu kendisi. Benim adım Erdo Blocks. Blocks, Blocks, Blocks. Eating Blocks, Erdo Blocks, Erdo Blocks'ta
Birazdan bu açılacak arkadaşlar. Ha ben orangutini orangutini satacağım.
ne yaptım?
Çünkü bu adamdan bir şey çalacağım. Bu adam A F K iki saattir. Leru leru le le'sini çalacağım. Aa gold'u varmış. Onu çalacağım. Aa adam da oyundan çıktı. Aa yeni birisi geldi.
Leru, leru, le. Leru, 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 le, leru, le.
Trippi troppi troppa trippa.
Adamdan Trippi Troppi'yi çalıyorum.
Niye çalıyor?
Aa adam beni dondurdu. Neyse. Sıfırlayayım bari.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım.
A- Erdem telif atacaklar ha.
Eren.
Neyse arkadaşlar. Burbalon Lilor geldi bu arada.
Borbaloni lulli lolli.
Eren Secret geliyor.
Lucky Block geldi.
Eren Secret geliyor.
Erdem sen geldin biliyorum.
Ya Secret'ım ben. Eren alsana şunu ya.
Hayır.
Tamam sen Secret Brainrot almıyorsun. Şimdi havaya uçuracağım.
Arkadaşlar adamla boğuşuyoruz.
Trenta tralalası olan adamın üstü açıldı.
Arkadaşlar o madin durumu çalıyor. Ama tokatladım. Hadi hadi git. Hadi git. Reset atsana oğlum.
Blueberry Optimus
Blueberrini octopusini. Blueberrini octopusini.
Evet.
Blueberrini octopusini. Blueberrini octopusini.
Bir araba. Ben oyundan çıksam mı?
İstiyorsan çık. Arkadaşlar ben de ben de videoyu bitireceğim birazdan.
Veya ben çıkmayacağım ya. Arkadaşlar kanallarımıza abone olur musunuz?
Ya sen de bir çıksana. Senin üstün açıldı bu arada.
Eren ben sıkıştım. Aa, ben sıkıştım. Sağ ol Eren üstünden açık. Eren full makineden nasıl bir brainrot alabiliyoruz?
Bilmiyorum. Dört tane koyuyorsun, şansına bir şey geliyor.
Nasıl koyuyorsun?
Graplıyorsun. Fusion makinesinin yerine yeşil yerine koyuyorsun.
Grablıyorum der, der.
Grab tuşu var ya.
Ee,
Ona basılı tutuyorsun. Bu arada Lucky Block'um ready de. Arkadaşlar bekleyin, ben videoyu durduracağım. Farklı bir server.
Leşik efsane.
Arkadaşlar yeniden geldim. Şimdi açacağım ve videoyu bitireceğim.
Fuse'ladım. Bence şey çıkar.
Ne?
Rhino Tostarino çıkar.
Zibra Zubra Zibranini geldi.
Pipi Potato'mu da koy.
Pipotato geldi Erdem. Erdem Pipotato geldi.
Ben onu fuse'ladım.
Yeni bir tane geldi. Arkadaşlar sizce Fusion makinesine ben de yapayım mı? Böyle güzel güzel şeyler koyup yorumlara yazın. Neyse sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben avokado.